Bugün size efsane diye anlatılan değil, gerçekte tarlada çalışan traktörleri göstereceğim. Fiyatı düşük olanlar neden tercih ediliyor? Pahalı olanlar kime hitap ediyor? Gelin lafı dolandırmadan konuşalım. Herkese selamlar. Bu videoda traktör satmıyoruz. Küçük ve orta ölçekli çiftçilerin en çok baktığı ikinci el traktörleri gerçek kullanım açısından konuşacağız. Başlangıcı bilinçli olarak en uygun traktörle yapalım. Osmaniye'de bulunan Seçkin Traktör Galerisi'nde satılan tanıdık bir dost ile. Türk Fiat dört yüz elli. Arkadaşlar, görmüş olduğunuz bu traktörün üretim yılı bin dokuz yüz yetmiş iki model ve incelediğim en uygun fiyatlı traktör. Çünkü bu traktör için belirlenen fiyat iki yüz elli bin lira. Bilindiği gibi kırk beş beygir motor gücünde üç silindirli mekanik yapıda bir traktör. Bu traktör şunu söylüyor. Ben süslü değilim, işimi yaparım. Kimler için uygun? Küçük bahçesi olanlar, hobi tarımı yapanlar, ilk kez traktör alacak olanlar. Hidrolik direksiyonlu olması bu yaşta bir makine için ciddi bir artı. Bu traktör yüksek beklentiyle değil, gerçekçi beklentiyle alınır. Alınabilecek traktörlerden bir tanesi. Şimdi incelediğim bir diğer traktör. Herkesin yakından tanıdığı bir traktör. Adana'da bulunan Gökçe Traktör Galerisi'nde satılan bir Türk Fiat dört yüz seksen traktörden bahsedeceğim sizlere. Türkiye'de traktör denince akla gelen ilk isimlerden bir tanesi. Belki de ilki. Bahsedeceğim modeli ise bin dokuz yüz seksen bir modelinden bahsedeceğim sizlere. Bu traktör de yine bilindiği gibi, zaten üzerinde de yazdığı gibi kırk sekiz beygirlik bir motor gücüne sahip. Basit mekanik, yakıt cimrisi. Bu traktörün için belirlenen fiyat ise üç yüz bin lira. üç yüz bin lira bandında beni üzmesin diyenlerin favori traktörlerden bir tanesi olacağını düşünüyorum. Bu traktörün avantajı nedir? Herkesin bildiği gibi parçası bol, ustası bol. Arıza çıkarırsa masrafı da büyük olmaz. Bu traktör çok büyük işlerin değil, dü-, düzenli küçük ve orta iş büyüklükteki işlerin makinesidir. Şimdi çok konuşulan bir modele geldik. Kayseri'de bulunan Öztürk Traktör Galerisi'nde satılan bir traktöre. Massey Ferguson yüz altmış beş. Arkadaşlar, görmüş olduğunuz bu traktörün üretim yılı bin dokuz yüz altmış dokuz model. Yerli üretim değil arkadaşlar bu traktörler. Bunu da sizlere belirtmek istedim. Bu traktör için kullanıcılar genelde şunu söyler. Bir kere yapıldı mı uzun süre çalışır.
Ben demiyorum, genel görüş. altmış beş beygirlik bir motor gücüne sahip. dört silindirli bir motor, ağır gövde. Bu traktör pullukta, diskaroda, toprakta kendini belli eder. Alan kişinin traktörle arası iyi olmalıdır. Traktör için belirlenen fiyat üç yüz otuz bin lira. üç yüz otuz bin lira fiyatıyla güç arayan ama bütçesi sınırlı olanlara cazip gelebileceğini düşündüğüm için bu videoma bu traktörü de eklemek istedim. Sırada başka bir efsane traktör var. Çanakkale Yenice'de bulunan Özkan Galeri'de satılan bir Türk Fiat altı yüz kırk. Kimisinin baba yadigarı, kimimizin dede yadigarı, kimimizin ise o bakmaya doyamadığı traktör. Türk Fiat altı yüz kırk adı yetiyor. altmış dört beygir motor gücü, dört silindir motor, hidrolik direksiyon. Bu traktör küçük traktörle büyük iş yapılır mı sorusunun cevabıdır. Traktör için belirlenen fiyat ise üç yüz altmış beş bin lira. Bu fiyat etiketiyle güç isteyen ama sıfıra yaklaşamayanlar için mantıklı bir denge sunduğunu düşünüyorum. Çünkü bugün hangi tarlaya baktığınızda bir Türk Fiat altı yüz kırk görürsünüz. Görünce, görünce de içiniz giderek bakarsınız. Aynı benim yaptığım gibi. Şimdi sizlere başka bir efsaneden bahsedeceğim. Adana'da bulunan Kardeşler Traktör Galerisi'nde satılan bir Türk Fiat elli beş kırk altı traktörü ile fiyatlarını incelemeye devam edelim. Görmüş olduğunuz bu traktör bin dokuz yüz doksanlı yılların ruhunu taşıyor. Zaten üretim yılı da bin dokuz yüz doksan. Bu traktörü özel kılan bir detay var. Sürüngen vites. elli beş beygir, bahçe ve tarla uyumu, kontrollü çalışması sunan bir traktör. Özellikle bağ, sebze, daralan işler için avantajlı. Küçük ve orta büyüklükteki bir çiftçinin de her türlü işini görebilecek bir traktör. Bu traktör hız değil, kontrol isteyenlerin makinesi. Traktör için belirlenen fiyat ise üç yüz yetmiş beş bin lira fiyat belirlenmiş. Bu fiyat etiketiyle özelliği, özelliği olan bir alternatiften bahsettim sizlere. Şimdi biraz daha dengeli bir modele geçiyoruz. Antalya'da, Alanya'da bulunan Çelikoğlu Traktör Galerisi'nde satılan bir diğer Türk traktörü, Türk Fiat efsanesi. Türk Fiat elli dört C. Bu traktörün üretim yılı bin dokuz yüz doksan üç model. Traktörü dikkat çeken tarafı ilk sahibinden satılık olması, ilk ruhsatı üzerinde olması, orijinal yapısını koruması.
Özellikle bu model traktörlerde makinenin geçmiş hakkında bize birkaç bilgi sunabilir. elli dört beygirlik bir motor gücüne sahip, küçük ve orta büyüklükteki bir çiftçinin her türlü işini görebilecek bir seçenek sunuyor. Bu traktör fazlasını istemiyorum, düzgün olsun yeter diyenler için değerlendirilebilecek alternatiflerden bir diğeri. Şimdi sizlere bir diğer çok sevilen traktörden bahsedeceğim. Denizli'de bulunan Dalkılıç Traktör Galerisi'nde satılan bir Massey Ferguson iki yüz altmış beş S yani Süper serisi traktörden bahsedeceğim. Bahsettiğim modeli, bahsettiğim modeli bin dokuz yüz doksan yedi model. Ne çok eski ne de çok yeni. altmış beş beygir, dört silindir, on iki ileri, dört geri vites var bu traktörde. Bu traktör, bu tek traktörle birçok işi yapmak isteyenlere hitap eder. Bakım yapılmış bir iki yüz altmış beş S uzun süre mutlu edecek traktörlerden bir tanesi olabilir. Olmaya aday diyeyim daha doğrusu. Traktör için belirlenen fiyat ise dört yüz yirmi beş bin fiyatıyla orta segmentte güvenli bir tercih olabileceğini düşündüğüm için bu videoma bu traktörü de eklemek istedim. Şimdi sizlere güçlü bir traktörden bahsedeceğim. Çünkü görmüş olduğunuz bu traktör Aydın Efeler'de bulunan Güldal Traktör Galerisi'nde satılan bir Avusturya menşeili Steyr seksen yetmiş üç traktörden bahsedeceğim. Bu traktör yetmiş üç beygir gücünde dört silindirli bir motora sahip. Ağır işler bunun işi diyebiliriz yetmiş üç beygir traktör için. Bu traktör hafif iş için değil, yük altında çalışmak için üretilmiş. Bu traktörlerin gerçekten seveni, hayranları çok. Steyr alırken şunu bilmek gerekir. Parça konusunu incelemekte her zaman fayda var. Traktör için belirlenen fiyat ise dört yüz on beş bin lira. Belirlenen bu fiyatıyla ben traktörü zorlarım diyenlerin tercih olabileceğini düşündüğüm bir traktör. Özellikle de bu nedenle videoma dahil etmek istedim bu traktörü. Bugün sekiz farklı traktörü farklı fiyatlarla, farklı beklentilerle konuştuk. Şunu unutmayın. En doğru traktör komşunun aldığı değil, sizin işinize uyan traktördür. Yorumlara mutlaka yazın. Siz hangisini tercih ederdiniz? Daha önce hangisini kullandınız? Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.